Hayat sürüp gidiyor. Hayat sürüp gidiyor. Ömür geçiyor. Bir yanda çocuklar, gençler top oynuyor. Coşku içinde.
3-3. 3-3. Kaç mı?
3 mü oldu, 2 mi oldu? 2-2.
Bir yanda kuzular meleşiyor, oynuyor, coşuyor. Anneleri var yanında. Bakıyorsun ki koyunlar ot yiyorlar, süt üretiyorlar, yavrularını sütle besliyorlar. Sanki bu koyunlar birer süt fabrikası gibi ot yiyip süt üretiyor. Yani bu nasıl bir olaydır? Ot yiyip süt üretmek başka birine has mıdır bu? Bu tabiata has olabilir mi? Bu Allah'ın Rezzak ismiyle kuzulara verdiği rızıktır. Ve kuzulardan sonra tabii insanlar da bu sütle besleniyor. Lezzetlere kavuştukça türküler yakılıyor. Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur. Bizim ellerde koyun kuzu meleşir, güzelleri çok yaylalarda dolaşır. Hayat sürüp giderken çocuklar, gençler hala top oynuyor. Bakıyorsun ki 90 sene geçmiş aradan ve elinde bir baston ile 90 sene uzaktan bakıyorsun hayata. Tam 90 sene uzaktan geçivermiş ömür, geçivermiş, geçivermiş ömür, geçivermiş. Evet, gençlik uykusundan ihtiyarlık sabahında uyandığımız zaman ömrümüzün taşlarının bir bir yere düşmüş olduğunu göreceğiz.
Aleykümselam. Hoş geldin.
İşte ihtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini bilip onu hak rızası doğrultusunda, sünnet-i seniyye doğrultusunda yaşamak çok önemli. İnşallah Allah rızası ve sünnet-i seniyye doğrultusunda yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Amin.
Şöyle bak öyle dedi.
Aynen.
Abdullah dedem de
Aynen.
Bak gene kafa yerinde.